2018 yılında yayın hayatına hızlı bir giriş yapan, ekonomi denilince de akla ilk gelen kanal olma başarısını elde eden ve Türkiye'nin ekonomi televizyonu unvanına sahip EKOTÜRK, Yılın Ekonomi Kanalı ödülünün sahibi oluyor. Ödülünü almak üzere alkışlar eşliğinde Genel Yayın Yönetmeni Sayın Cengiz Özdemir'i sahneye davet ediyoruz. Ve ödülünü vermek üzere de Maximum Group Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şahin Bayram'ı yine sahneye alacağız alkışlar eşliğinde.
Merhabalar, Cengiz Bey adına alıyorum. Yayın Koordinatörü Banu Çakıroğlu. EkoTürk ailesi adına bu ödülü alacağım. Bizi destekleyen ve izleyen herkese teşekkür ediyorum. Teşekkürler.